Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Doğuş. Bugün Vadistanbul'dayız. Tesla Türkiye Cybertruck'ı görücüye çıkardı. Bu araç tamamen paslanmaz çelikten üretilmiş ve kırılmaz cam ile donatılmış. Aracın dış materyalinin 3. Dünya Savaşı'na bile dayanabilecek sağlamlığa sahip olduğu bile söyleniyor. 6-10 Kasım tarihleri arasında Vadistanbul'da yapılan etkinlikte Cybertruck'ı sergilenen alanında inceleyebilirsiniz. İç mekana erişim mümkün değil. Ancak Model Y ile test sürüşü yapan talihliler arasında yapılacak çekilişle bunu deneyimleme imkanına sahip olabilirsiniz. Etkinlik kapsamında ise 12-14 Aralık tarihlerinde Ankara Armada AVM'de sergilenecek bu aracın en dikkat çekici özelliği tabii ki tasarımı. İç dizaynı ve büyük lastikleriyle beraber 1 metre uzunluğa sahip tek parça silecek de önemli tasarım detayları arasında yer alıyor. Ayrıca ön tekerlekler mekanik bir bağlantıya sahip değil. Tamamen elektronik olarak direksiyondan kontrol ediliyor. İç tasarımda Model Y'ye göre daha büyük bir ekran kullanılmış. Ve arka taraftaki ekran ile yolcuların konforu da düşünülmüş. Bu arka koltuklar katlanıp depolama alanı olarak da kullanılabiliyor. Aracın arka kısmı ise bu şekilde görünüyor. Çizgi halindeki stop lambası görüntüsünü ben beğeniyorum. Arka saklama alanı çok geniş ve kapaklar elektronik olarak açılıp kapanabiliyor. Bu videoyu uzun tutmayacağım. Eğer inceleme şansım olursa zaten başka bir videoda sizlere tanıtımını yapıyor olurum. Siz de bu aracı canlı olarak görmek isterseniz Vadi İstanbul'a veya Armada AVM'ye mutlaka uğramalısınız. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı ve hala kanalıma abone değilseniz aşağıda bulunan abone ol butonundan kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.